Selamlar sevgili dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Burada bundan sonra daha fazla içerikler üretmeye devam edeceğim. Sizlerin desteklerini bekliyorum. Videoyu izlemeye başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Lanetli Ekmek on beş Ağustos bin dokuz yüz elli bir tarihinde Fransa'nın güneyinde yer alan Pont Saint-Esprit kasabasında gerçekleşen kitlesel bir gıda zehirlenmesi olayıdır. Kasabanın fırınında üretilen ekmekleri tüketen insanlar beyinlerini etkileyen kimyasal bir maddeden kaynaklı çok geçmeden gerçeklik algılarını yitirdiler. Halüsinasyonlar görmeye başlayan insanlar gıda zehirlenmesinin belirtilerini en şiddetli şekilde göstermeye başladılar. Öyle ki bazı insanlar derilerinin yandığını düşünerek kendilerini pencereden aşağı atmış, peşinde insan yiyen bir kaplan olduğunu söyleyen birisi bilinçsizce etrafta koştururken bir diğeri ise beyninin kırmızı yılanlar tarafından ele geçirileceğini düşünerek iki bacağı kırık olmasına rağmen sürünerek kaçmaya çalışmıştı. Lanetli ekmekler sadece insanları etkilememişti. Ekmekleri yiyen köpekler taşları yemeye çalışırken dişleri kırılmış, ördekler penguen gibi yürüyerek penguen sesleri çıkartmışlardı. New York Times'taki habere göre bazı insanlar ilahi sesler duyduklarını ve parlak renkler gördüklerini söylüyordu. Lanetli ekmek olayı sonucunda beş kişi gördüğü halüsinasyonlar nedeniyle yaşamını yitirdi. üç yüzden fazla kişide ise çeşitli hastalıklar gelişti ve yaklaşık elli kişi akıl hastanelerine kapatıldı. Olaydan kısa bir süre sonra Kasım bin dokuz yüz elli birde bilim insanları Zehirlenmenin Çıkışı isimli bir yazı yazarak olayın ekmek yapımında kullanılan çavdardaki ergot mantarının kontaminasyonu yüzünden yaşandığını deklare ettiler. Ancak bu iddia kesin olarak kanıtlanamadı ve yeni iddialar türedi. Başka bir iddiaya göre kullanılan çavdar değil, su kontamine olmuştu ve bunun sorumlusu civaydı. Bir diğer iddia ise kullanılan hiçbir malzemenin kontamine olmadığı ve C I A'nın beyin yöntemini konu edindiği bir deney için ekmeklere bilerek oldukça halüsinojen bir madde olan L S D eklendiği yönünde olmuştu. İşlenmiş haldeki ergot alkaloidlerinin bu kadar güçlü bir etkisi olmayacağı düşünüldüğünde bu iddia giderek kuvvetlendi ve C I A hiçbir zaman bu iddiayı kabul etmedi. Bugün hala bu olay gizemini koruyor. Daha fazlası için kanalımı takip etmeyi sakın unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.